Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekili, aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu üyesi, Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Süleyman Bülbül hattımızda. Efendim yayınımıza öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Covid on dokuz virüsüyle halkımızla birlikte mücadele ediyoruz.
Evet.
Ee, bir taraftan Covid on dokuz virüsü, bir taraftan J E S virüsleri Ege bölgesinde ve Aydın'ımızda e, vatandaşımız direniyor, yurttaşımız direniyor. Onlara destek veriyoruz.
Şimdi Sayın Bülbül, aslında konuya J E S'lerle girmek istiyorum. Jeotermal elektrik santralleriyle girmek istiyorum. Çünkü e, çok gündemde Aydın'da karşı çıkanlar da var. O da onların içinde sizler de varsınız. Aynı zamanda hazine arazilerinin ağaçlandırılması adı altında iktidara yakın şirket ve kişilere en az kırk dokuz yıllığına kiralanacağını belirterek e, uygulama yanlış dediniz. E, Birçok başlık var aslında Aydın'la ilgili konuşacağımız, ancak J E S'lerle başlamak istiyorum. Çünkü Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'dan bir yanıt aldınız ancak eksik bir yanıt olarak gözlemlendi, belirtildi. Öncelikle sorun nedir? Neden karşı çıkılıyor? Sizden dinleyelim.
Ee, Ege bölgesinde özellikle Aydın'da e, J E S'ler bir virüs halinde iki bin sekizden beri yayılmış durumda. Örneğin Aydın'ın yüzde seksen beşinin tüm sahasının yüzde seksen beşi J E S'lere ilan edilmiş durumda, havza olarak verilmiş durumda. Ve Türkiye'deki J E S'lerin yüzde altmışı Aydın'da. otuz dokuz tane J E S var Aydın'da. Bu J E S'ler denetlenmiyor. J E S'ler Çevre Bakanlığı tarafından denetlenmiyor, Valilik tarafından denetlenmiyor. Ve bu J E S'lerden e, reenjekte edilen akışkanlar dışarı toprağa, çaya, Büyük Menderes Nehri'ne veriliyor. Bu akışkanlarda ağır metaller var. Toprağa karışıyor, toprağı öldürüyor. Toprağın minerallerini öldürüyor. Ve havaya salınan gazlarla da birlikte de asitli yağmurlarla e, hidrojen sülfür denilen akciğere yönelik, akciğere dokularına nüfuz edecek e, havayı zehirleyen gazlar insanların sağlığına, hayvanların sağlığına, bitki sağlığını ve gıda güvenliğine e, tehlike arz ettiriyor. Bu nedenle Aydın'da önemlisi incirinden tutun zeytinine kadar birçok birçok tarımsal ürünün gıda güvenliği Ege bölgesinde olduğu gibi tehlikeye giriyor. Biliyorsunuz Büyük Menderes Nehri, Büyük Menderes Havzası e, en büyük havzalardan birisi.
Sayın
Bu havza hem havası kirleniyor hem de Büyük Menderes Nehri üçüncü kirlenen nehir durumuna giriyor akışkanlar nedeniyle. Ve e, zirai sulamayla birlikte topraklardan çıkan bitkiler de hayvanlar ve insanlar tarafından e, tüketilince de gıda güvenliği açısından da sıkıntı oluyor.
Bu nedenle Aydın havası, suyu, toprağı, Ege'nin havası, suyu, toprağı kirleniyor. Bu konuda defalarca mecliste biz önergeler verdik, araştırma önergeleri verdik, soru önergeleri verdik. Bu önergelerimiz karşılığını alamadık. AK Parti ve M H P milletvekili tarafından Aydın ve Ege'de yapılması gereken jeotermallerin toprağa, havaya ve suya yaptığı kirlilik e, araştırılsın dedik. Yeraltı ve yerüstü sularına verdikleri zarar araştırılsın dedik. Ama bu araştırma taleplerimiz hep reddedildi mecliste. Neden reddediliyor anlamak mümkün değil. Bu toprak hepimizin toprağı. Yağmur yağdığı zaman jestlerden çıkan o zehirli e, asitlerden e, doğan asitli yağmurlardan A K P'li, C H P'li, M H P'li, İYİ Partili diye ayırmıyor. Bitkileri e, ve hayvanları etkileyen, insan sağlığını etkileyen, yeraltı sularını etkileyen en büyük etkenlerin araştırmasını reddetmeyin, yani akıl tutulması gibi bir şey. Ben de birçok soru önergesi verdim. Araştırma önergesi dışında da soru önergesi verdim. En son vermiş olduğum önerge şuydu. Sayın Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a jeotermal enerji santrallerinin havaya zehirli e, maddeler saldığını ve akciğer dokusunu e, işlediğini ve bunun hidrojen sülfür denilen yirmi e, metreküp olması gereken sülfürün çok yüksek değerlerde olabileceğini, insan sağlığını etkileyebileceğini, bu nedenle kovid on dokuz ortamında da zatürreden ölümlerin solunum yoluyla e, ölümlerin olduğu bir ortamda, akciğerlerin etkilendiği bir ortamda, jestlerden çıkan gazların da akciğerleri etkilediği bir ortamda neden jestlerin faaliyetlerini durdurmuyorsunuz diye soru sordum. Niçin durdurmuyorsunuz? Vatandaşı siz kovid on dokuzda ne yapıyorsunuz? Evde sokağa çıkma diyorsunuz. yirmi yaş altı, altmış beş yaş üstü sokağa çıkma yasakları ilan ediyorsunuz. Ama Aydın'da, Ege'de jestlerin faaliyetlerini durdurmuyorsunuz. Jestler ne yapıyor? Fırsatçılık yapıyor. Bir bakıyorsunuz, örneğin Nazilli'de Mastavra denilen paranın ilk icat edildiği, paranın basıldığı antik kentin yanı başında, yaşam yerinin yanı başında seksen tane zeytin ağacı bir ay önce kesiliyor ve bir ay içerisinde biz kovid on dokuzda mücadele ederken ve bir ay içerisinde oraya J E S borularıyla beraber jestler kurulmaya çalışılıyor. Biz gidiyoruz, müdahale ediyoruz. Diyoruz ki bu doğru değil, fırsatçılık yapılıyor. Yani bütün ülke salgınla boğuşurken jestler bu fırsatçılıkla vatandaşın sağlığıyla oynuyor diyoruz ve önerge veriyorum, soru önergesi bakana. Bakan diyor ki iki bin on sekizden bugüne kadar altmış dört tane biz e, jestlerle ilgili ceza kestik, yedi yüz otuz sekiz tane de incelemede bulunduk diyor. Benim soru sorduğum olay şu: jest
Sayın Bülbül, sanıyorum sağlıkla ilgili sorularınız yanıtsız kaldı bakandan. Şimdi altmış beş J S idari yaptırım uygulandı yanıtı aldınız.
yanıtsız kalıyor, yanıtsız kalıyor.
Ancak sağlıkla ilgili, çünkü şu ana kadar bahsettikleriniz hep aslında sağlığı tehdit eder eden şeyler ama onunla ilgili yanıt alamadınız zannediyorum bakandan.
Evet. Evet, yanıt alamadım ve, ve kovid on dokuzdan sonra Aydın bölgesinde e, solunum yoluyla ölüm vakalarının artış oranı var mıdır, yok mudur? Yanıt alamadım. Ve yanıt alamıyoruz. Sorularımıza yanıt alamıyoruz.
E, bakanın e, vermiş olduğu,
Şimdi bir Mayıs'ta bir patlama da oldu. O bölgede bir patlama oldu. E, patlamanın da sonrasında hem şirket yetkililerinin hem de kurumun verdiği ifadeler olağan bir durum, olabilecek bir durum diye açıklama yapıldı ama o patlamanın ardından daha büyük bir tepki geldi aslında jestlerle ilgili.
evet. Senem Hanım, bir Mayıs iki bin yirmide bir patlama oldu Yılmazköy'de. Bu patlama e, Yılmazköy'deki J E S e, ÇED e, kararı iptal edilmiş, mahkeme köylüler tarafından kazanılmış ve ruhsatı iptal edilmiş bir J E S'ti.
Hı hı.
Buna rağmen bu J E S buradan çıkarmış olduğu sıcak suyu borularla İmamköy yanı başındaki bir e, köyde bulunan J E S'e akıtmak için, için yazı, yasa dışı deneyen bir çalışma içindeymiş. Ve o anda bir patlama oluyor. Bu patlamada yedi sekiz metre yukarıda e, su akıyor ve su akışkanlar çevreye altı yedi saat akıyor. Hem hava kirlendi hem yerler akışkanlardan toprak kirlendi ve e, düşünebiliyor musunuz? E, vali yardımcısının vermiş olduğu yanıtlayabiliyor musunuz? Biz ikaz ettik diyor. Bu jeotermallerin normal e, çalışmalarından biridir diyor. Yasa dışı bir çalışma ürünü olan bir durumda vali yardımcısı nasıl böyle bir normal bir durum olarak e, konuyu e, açıklar? Bu vali yardımcısının bir özelliği var. Bu vali yardımcısı hakkında da bugün soru önergesi verdim İçişleri Bakanı'na. Bu vali yardımcısının bir görevi var. Mustafa Hulusi Arat Toprak Kurulu yetkilerinin değerlendirip karar verildiği J E S'lerin yapım aşamasına izin verilen kurullardan birisi Toprak Koruma Kurulu'nun başkanı bu vatandaş. Bu vatandaşın daha önce bir olayı olmuştu Kızılcaköy'de. Kızılcaköy'de e, direnen köyler vardı J E S'e karşı, direnen köylere karşı biber gazı atılmıştı. Biber gazı atıldıktan sonra gitti orada. Biber gazı atılmasına farz et ki e, ben emir verdim. Biber gazından bir şey olmaz ya diyen vali yardımcısı. Su skandalını biliyor musunuz? Sokağa çıkma yasağı olduğu zaman da J E S'çilerle beraber Didim'de yat gezisine çıkmış durumda. Ve bu yat gezisinde o kadar kalabalıklar ki yatta hem sosyal mesafe yok, hem yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü kişiler var, hem J E S'çilerle beraber. İşte Aydın'daki vatandaş diyor ki bu işlerden sorumlu vali yardımcısı, Toprak Koruma Kurulu'na başkanlık eden vali yardımcısı J E S'çilerle birlikte yat gezilerine çıkarsa ve bizim taleplerimize, sağlık konusunda, toprak konusunda, havanın kirlenmesi konusunda taleplerimizi bir kenara iterse devlet jestçilerin yanında mı yoksa vatandaşın yanında mı sorularına karşılık bulamıyoruz diyor. Vatandaş endişeli. Ben de İçişleri Bakanı'na bugün vermiş olduğum soru önergesiyle bu vali yardımcısının istifasını isterim.
Şimdi vatandaş bir Mayıs toplu...
Bu vali yardımcısının orada bir gün daha durmaya hakkı yoktur.
bir Mayıs'taki patlama sonrası daha da büyük endişe yaşamaya başladı aslında bölgede yaşayanlar. Ee, bu arada siz altı gün önce zannediyorum Bursa'daydınız ve Kirazlıyayla Mahallesi'nde maden şirketi tarafından yapılmak istenen atık havuzuna karşı direnen köylülere de direnişte destek verdiniz. Aslında baktığımızda hepsinin sonucu olarak toplum sağlığını önemseyen e, bir tavırla yaklaşıyorsunuz gördüğüm ve anladığım kadarıyla. Bununla ilgili bir sonuç var mı?
Senava'nın Yılmaz Köyü jeotermal patlaması sonucunda bizim Efeler Belediyesi'nin hava ölçüm cihazıyla yaptırmış olduğu e, sonuçta yirmi olması gereken hidrojen sülfür miktarı iki yüz otuz iki çıktı. Düşünebiliyor musunuz? Havanın kirlenmesine ve insanların soluduğu hidrojen sülfürü düşünebiliyor musunuz?
Neredeyse on katı.
Hem Covid on dokuzla mücadele edelim, zatürreye karşı, ciğerimize karşı, orada da aynı. Aynı Kirazlı Yayla'da da aynı şekilde. Kirazlı Yayla'da da maden şirketleri vatandaşın yaşam alanlarının içerisinde bulunan yerlerde maden arama izinleri almışlar. Vatandaşın haberi yok. Ç E D e, düzenlemesinden haberi yok. Toplantılardan haberi yok. Bu düzenlemeyi, yani bu Covid on dokuzla ilgili altmış günden beri, iki aydan beri vatandaşın sokağa çıkmamasını, vatandaşın evinde kalmasını bir fırsatçılık olarak düzenlemişler. Yürü ya kulum ya yürü denmiş bu maden şirketlerine, J E S şirketlerine. Bir bakmışsınız zeytin kanununa aykırı zeytin ağaçları kesilmiş, J E S'ler ayağa çıkmış. Bir bakmışsınız maden şirketleri Kirazlı Yayla'dan başka yerlere kadar maden işletmelerini kurmaya, e, toprağı, havayı, suyu kirletmeye başlamış durumdalar. Hı hı. Yani bu çevreye ve doğaya yönelik e, müdahaleleri sonucu ne oluyor? İşte bu Covid on dokuz denilen virüsler. Siz çevreyi, doğayı müdahale ederseniz, çevreyi, doğayı e, katlederseniz bu virüsler mutlaka mutlaka yayılır ve toprak, doğa intikamını çeşitli şekilde alırlar. Onun için çevre ve doğaya saygılı olmak durumdayız.
Evet, şimdi çevre ve doğa demişken bir konu daha var. Çünkü biz Covid on dokuzda hazır yeri gelmişken Covid on dokuzda üretime e, artık önem vermeye başladık. Çiftçiye destek verilecek dendi, üretim yapılması lazım dendi ama bir yandan da Aydın, Söke, e, Koçarlı ve Çine'den geçen bir turizm yolu projesi var. Sizin iddianız şu yönde, tarım arazilerinin üzerinden geçiyor ve bu yüzden e, meclise taşıdınız bu konuyu. Bu konuyla ilgili herhangi bir gelişme var mı diye sormak isterim.
Evet.
Çünkü hazır üretim demişken, üretimin öneminden, doğadan, toprağın uyanışından bahsetmişken önemli çünkü.
Evet. Bu turizm yolu adlandırılan e, yol e, Söke'den Çine'ye kadar, e, Koçarlı ilçesinden geçerek Çine yolu kavşağına kadar yapılan bir yol. Bu yol ayrı bir şekilde yapılmış ve denilmiş ki iki bin yirmi yılında bu yolla ilgili kamulaştırmalar, düzenlemeler yapılan yerlerde biz faaliyet göstermeyeceğiz. Hem Covid on dokuzda var, e, köylü buraya kendi malını ekebilir diye. Vatandaş da gelmiş burada ekmiş. E, ne ekmiş? Bamya ekmiş, kavun ekmiş, mısır ekmiş, buğday ekmiş, pamuk ekmiş. Şimdi şirket diyor ki ben buradan yol çalışmalarına başlayacağım. Bu sekiz bin dönüm arazilik bulunan yerdeki mallarınız beni ilgilendirmez diyor. Yol çalışmalarına başlayacağım diyor. Böyle şey olabilir mi? Bu çiftçi zaten zor durumda. iki bin on dokuz destekleme primlerini almamış durumda. Mazot girdisinden yemine kadar, bütün gübreye kadar çiftçi bitmiş durumda. Sulama paralarını, elektrik paralarını ödeyemez durumda. Bu çiftçiye bir de ektiği yerde siz artık burada e, hasat mevsimini bekleseniz ya, hasat mevsiminin sonuna kadar bekleseniz ya, bu konuda soru önergesi verdim. Neden hasat e, mevsimini beklemiyorsunuz? Bu yolun yapımında çalışmalara iki bin yirmide yapmayacağınız sözünü vermenize rağmen. Bir de bir soru daha sordum. Çiftçinin mağdur edilmemesi için, ekili alanların telef olmaması için yol çalışmaları ertelensin dedim. Bir, e, bir de kamulaştırılmış. Kamulaştırılmış ama gereken ücretlerin ödenmediği iddia ediliyor. Vatandaşın malını kamulaştırıyorsun, gereken ücretleri ödemiyorsun. Ondan sonra da kamulaştırdığın iddian yeriyle de söz verdiğin halde çiftçi oraya e, ürününü ektiği halde ben oraya e, yol yapacağım diye çiftçiyi mağdur ediyorsun. Ve arazisini, ekili alanlarını telef ediyorsun. Bunun için hasat dönemine kadar durdurulmasını talep ettim. Bunun dışında da, bunun dışında da Aydın bölgesinin ve Türkiye'yi ilgilendiren en önemli noktalardan birisi şuydu.
Evet, çift.
Ağaçlık vasfını yitirmiş olan arazilerde, orman vasfını yitirmiş olan arazilerde, bu araziler özellikle Aydın'da, İzmir'de, Ege'de çok önemli. E, bu arazilerin orman e, bölge müdürlükleri tarafından kura çekilmeden projesini ilk yapana kırk dokuz yıllığına tahsisi çok uygun yıllık ücretlerle verilmesi. Yani bu yerlerin A K P'nin kendi yandaşlarına peşkeş çekilmesi. Muhtarlar aradı beni.
Aslında açıklanan Sayın Bülbül ağaçlandırma amaçlıydı değil mi?
Evet, evet.
Hazine arazilerinin ağaçlandırılması.
A, ama a, amaç özel ağaçlandırma amaçlı. Orman vasfını yitirmiş yerler ama özel ağaçlandırma derseniz örneğin Aydın'ın Nazilli ilçesinde altı yüz dönümlük yeri siz kırk dokuz yıllığına orman e, müdürlüğünden kiralıyorsunuz ve kurasız ve e, geliyorsunuz buraya incir ağacı dikiyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? O incir ağacının önümüzdeki yıllardaki o yandaşa vereceği e, geliri düşünebiliyor musunuz? Ben dedim ki vermiş olduğum soru önergesinde. Muhtarların haberi yok bu çalışmadan. Köylülerin haberi yok. O yerdeki e, alanın, ormanlık vasfını yitirmiş alan, alanı siz köylülere eşit olarak verin. Orada yaşayan köylülere verin. Eşit olarak verin. Muhtarlara haber verin. Siz bu konuda herhangi bir ilan yapmadan kendi A K P'li yandaşlarınıza nasıl böyle dönüm dönüm peşkeş çekersiniz? Bu çok önemli bir olay. Bu peşkeş çekme köylerdeki barışı, toplumsal barışı zedeleyecek bir olay. Ve köylerde de olaylar çıkmaya başladı. Bu konular çıkmaya başladı. A K P'lisi, M H P'lisi, C H P'lisi beni arıyor. Vekilim bu konuyu mecliste gündeme getirin diyor. Ve gündeme getirdim. Bu A K P'lilere peşkeş çek, bu soru önergeleri Mutlaka yanıtlanması gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Yasama Organı iki bin on yedide e, yapılan referandum nedeniyle iki bin on sekizde yürürlüğe giren düzenlemeyle Cumhurbaşkanı hükümet sistemine dahil oldu. Bu Cumhurbaşkanı hükümet sistemi bu iki yıllık süreçte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının, milletinin haklarını, taleplerini karşılamayacağı ortaya çıktı. Meclisin etkinliğini e, kenara itti. Yargı bağımsızlığını ortadan kaldırdı. Tek bir yürütmeye bağladı. Tek adam rejimi. Bu, bu tek parti rejimi.
Aslında yargı bağımsızlığına geleceğim Sayın Bülbül.
Tek parti rejimi.
Çünkü yargı bağımsızlığına geleceğim. Yeni bir yasa var.
Evet, yani
İnfaz düzenleme yasası ile ilgili de fikirlerinizi almak istiyorum.
yani yani meclisin meclisin etkinliğini sağlamamız lazım.
Çünkü aynı zamanda mecliste Adalet Komisyonu üyesi.
Tabii tabii Senem Hanım, meclisin etkinliğini sağ, sağlanması gerekiyor.
Evet.
E, kuvvetler ayrılığı sağlanması gerekiyor. Bizim bu konuda buhrandan çıkış e, çağrımız oldu. Dün Genel Başkanımız e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu açıklamada bulundu. Buhrandan çıkış çağrımız. Çünkü Türkiye artık ekonomik kriz, Covid on dokuzdan önce de ekonomik kriz vardı, vardı. beş buçuk milyona yakın işsizimiz vardı. Covid on dokuzla birlikte işsiz sayısımız yüzde otuzlara doğru dayanmaya başladı. Genç işsizlerimiz var, kadın işsizlerimiz var, vatandaşımız işsiz. Vatandaşımız e, mağdur durumda. Biz de bu konuda buhrandan çıkış e, çağrımızda bulunduk Genel Başkanımızla beraber. on altı maddelik bir çağrı. Bu çağrının en önemli noktalarından birisi, izin verirseniz kamuda israfın e, kaldırılması millete taahhüt edilmeli. Yeni bir bütçe ve orta vadeli e, program Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilmeli. Yeni bir merkez yerel dengesi kurulmalı, yerel yönetimlerin gelirleri arttırılmalı ve yerel yönetimlerin yapmış oldukları bu süreçteki bütün çalışmalar engellenmemeli. Maske dağıtmadan tutun, e, vatandaşları gıda yardımına kadar, e, fatura e, ödenmesi yardımına kadar, askıda faturaya kadar engellenmemeli. Sayıştay gerçek işlevini gerçekleştirmeli. Özel kurullar güvencesi sağlanmalı. Merkez Bankası ve S P K ve B D D K e, güvenceleri sağlanmalı. Kamu ihale yasası değiştirilmeli. Kesin Hesap Komisyonu T B M M'de kurulmalı. Ulusal Vergi Konseyi kurulmalı. Ekonomik Sosyal Konsey denilen e, bütün tarafların e, görüşü alınmadan e, karar alınamayacağı kamu, kamuoyuna taahhüt edilmeli. Yargı bağımsızlığı kesin olarak sağlanmalı. Kuvvetler ayrılığı sağlanmalı. Denge denetim sistemini sağlanmalı. Talimatlı hakim sistemi tamamen bir kenara itilmeli. Düşünce özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü ve e, basın özgürlüğü kesinlikle koşulsuz güvence altına alınmalı. Seçim barajı kaldırılmalı ve siyasi ahlak yasası çıkarılmalı. Güçlü bir stratejik planlama teşkilatı kurulmalı diye biz açıklamada bulundu Sayın Genel Başkanımız.
Hı hı.
Kesinlikle bu ekonomik buhrandan çıkış yolu bunlar. Bunlar olmadan, kuvvetler ayrılığı olmadan, demokratik parlamenter rejim Türkiye'ye gelmeden ekonomi de düzelmez, eğitim de düzelmez, yargı da düzelmez. Yargı bağımsızlığı ekonominin en önemli şartlarından birisidir. Yargı bağımsızlığı olmasa, hukuk devleti olmasa dışarıdan hiçbir sermaye gelip de Türkiye'de mülkiyet hakkı korunması olamayacağından gelip burada yatırım yapmaz. İstihdam sağlanmaz. O nedenle yargı bağımsızlığı mutlaka sağlanmalı. Adalet, hukuk devleti mutlaka sağlanmalı. Talimatlı hakim, savcı talimatları olmamalı. Çıkıp da savcı e, mahkemeye sevk edip de mahkeme adli kontrole serbest bıraktığı e, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolu Başkanı, Cumhurbaşkanı e, ikaz ettiği için hakim tarafından tutuklanmamalı. Cumhurbaşkanı verilen kararları kızdığı zaman, eleştirdiği zaman yeniden heyet toplanıp tutuklamalar çıkmamalı. Cezaevinde bulunan gazeteciler, cezaevinde bulunan yazarlar, düşüncesini açıklamış olan muhalif kesim, insanlar, insan hakları aktivistleri yazdığı için cezaevinde bulunmamalı. Yani sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Cezaevinde düşüncesinden dolayı kimse olmamalı. Hırsızlığı yazan cezaevinde, hırsızlığı yapan dışarıda olmamalı. Yani hukuk devleti tüm kurumlarıyla demokratik parlamenter sistem Türkiye'ye gelmeli. Gelmeli çünkü gelmezse Türkiye'nin geleceği yok. Bakınız gençlerde bir araştırma yapılmış. Gençlere şu sorulan soru şu. Türkiye'de yurt dışına gitmek istiyor musunuz diye. Çok ilginç sonuçlar elde edilmiş. Yüzde altmış iki nokta sekiz Türkiye dışına gitmek istediğini beyan etmiş gençlerimiz. Türkiye'de yaşayan gençlerimiz. A K P'ye oy vermiş gençlerimizin yarısı Türkiye dışında yaşamak istiyor. Çok ilginç. M H P'ye oy vermiş gençlerimiz ise onlar da yarısından fazla Türkiye'de dışında yaşamak istiyor. E bu memlekette on sekiz yıllık A K P iktidarı var. A K P'ye oy vermiş olan gençler neden A K P iktidarı varken yurt dışına gitmek isterler? Çok ilginç.
Sayın Bülbül, gençlerin şu anda, çok özür diliyorum, gençlerin şu anda ekonomik kaygıları var ve büyük ihtimal beyin göçlerinin nedeni de tarihe baktığımızda ekonomik kaygılardan kaynaklanıyor daha çok.
İş,
Bak, evet, genç işsizlik zaten TÜİK'in son rakamlarına baktığımızda oldukça yüksek.
işsiz Senem Hanım, e, gençlerin üçte biri işsiz. İşsiz. Çok yüksek. Örnek vermem gerekirse e, İsviçre'ye ve e, Suudi Arabistan'a gitmek konusunda da gençler, A K P'ye oy vermiş olan gençler İsviçre'ye gitmek istiyor. M H P'ye oy vermiş olan gençler İsviçre'ye gitmek istiyor. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Bunun nedeni şu. Yasaklar. Özgürlük yok. Gençler adalet, özgürlük istiyor. İşsiz olan gençler iş istiyor, aş istiyor. Bakınız, üniversite mezunu her üç gençten biri işsiz. Ve yüzde yirmi dört nokta altıya e, ulaşmış durumda Covid'den önce e, üniversite işsizliği. Üniversiteden mezun olan çocukların gelecekle ilgili sizin dediğiniz gibi kaygıları var. Özgürlük yok, adalet yok. Gençler bir de ifade özgürlüğü istiyor.
Yapmış oldukları konuşmalarından, düşüncelerinden dolayı, muhalif olduklarından dolayı cezaevine girmek istemiyorlar. Adalet istiyorlar. Özgürlük istiyorlar.
Sayın Bülbül, zaten o kadar fazla üniversite açıldı, o kadar çok öğrenci alınıyor ki sonrası istihdam bölümü çok düşünülmemiş gibi bir eğitim sisteminin içindeyiz aslında.
İşsiz kalmak istemiyorlar.
Çok fazla üniversite mezunu var ama istihdam edilecekleri alan ne yazık ki o kadar değil.
Şimdi şöyle, e, dünya üniversiteleri arasında iki bin on sekizde yapılan araştırmaya göre e, Türkiye e, on üç üniversiteyi sokmuş ilk binde. iki bin on dokuzda ise ilk binde on e, üniversiteyi sokmuş. Çok ilginç de bir araştırma var. Şu anda otuz sekiz tane üniversite rektörünün bir tek makalesi dahi yok. Yurt dışı makalesi yok. Şu anda altmış yedi tane üniversite rektörünün bir tek atfı yok. Yurt dışıyla ilgili bir tek atfı yok. Ama televizyonlara çıkıyorlar. A K P'li e, birçok üniversite rektörü çıkıp da orada vatandaşın gündemi olmayan şeylerden bahsediyorlar. Vatandaşın gündemi cebinde bulunan para, vatandaşın gündemi tencere, mutfak, vatandaşın gür gündemi onların anlattıkları değil. Vatandaş aş istiyor, iş istiyor, işsizlik içinde evine ekmek götürmek istiyor. Vatandaş C H P'li belediyelerin, Millet İttifakı'nın belediyelerinin kendisine evinde yardımını istiyor. Bu yardımın engellenmesini istemiyor. Vatandaş gelecek istiyor. Yani bunu nasıl yapabiliriz? El birliğiyle yapabiliriz. Bir elin sesi yok ki. Yerel yönetimlerde siz Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediyelerinin yok ekmek yardımını, yok e, maske yardımını, yok gıda yardımını, yok bağış yardımını, yok aşevlerini kapatarak engellerseniz bir maskeyi dahi dağıtamazsınız. Görüldü. Maskeyi dahi dağıtamıyorsunuz. Şimdi çok ilginç. yirmi dokuz tane ilimizde maske yasağı kondu. Maskesiz kimse dışarı çıkamıyor. Bu vatandaşlar maskeyi nerede bulacak? Nerede takacak? Niçin engelliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı belediyelerinin ücretsiz maske dağıtımını, ücretsiz ekmek dağıtımını, haklarını da soruşturma açıyorsunuz? Böyle şey olmaz. Kesinlikle e, bu e, ekonomik buhrandan el birliğiyle çıkacağız. on sekiz yıldan beri ekonomiye yaptıkları tahribatı, doğayı çevreye yaptıkları tahribatı AK Parti hükümetinin Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı, Millet İttifakı iktidarı mutlaka mutlaka umut olacak ve umut oluyor ve çözecektir.
Sayın Bülbül, çok önemli bir noktaya değindiniz efendim. Ee, sizin sözlerinizle kapatacağım yayını. Vatandaş aş istiyor, iş istiyor. Vatandaşın şu an düşündüğü başka bir şey yok. Faturalarımı nasıl ödeyeceğim? Kiramı nasıl ödeyeceğim? Acaba bu salgının sonrasında işsiz kalır mıyım? Ya da kaldıysa bir daha iş bulabilir miyim? Kaygılar bu yönde. Biz de yöneticilerden, devlet büyüklerinden zaten öncelikle bunlara e, çözüm getirmelerini bekliyoruz. İstihdam, istihdam, istihdam efendim. Yani bunun başka bir çözümü yok diye düşünüyorum açıkçası.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için yayınımıza.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi günler, sağlıklı günler diliyorum efendim.
İyi günler diliyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.